Her bahar ve yaz girişinde inci kefali üreme dönemini bu Bendimahi Çayı ve Deli Çay'da çoğunlukla olmak üzere Van Gölü'ne akan derelere hücum etmekte. Geçmişle kıyaslandığında balığın miktarında ciddi bir artış var. Hem miktarında bir artış var hem de balığın büyümesinde bir artış var. Geçmişte kaçak avlanmadan dolayı balık büyümeden yakalanıyordu, özellikle üreme döneminde. Şimdi ise baktığımızda balık hem daha yukarıya çıkabiliyor, hem büyümüş hem sayısı artmış. Bunda işte e, Tarım İl Müdürlüğü, jandarmanın, üniversitenin ciddi el birliğiyle mücadelenin sonunda bu noktaya gelindi.